Herkese yeni bir videodan daha selamlar arkadaşlar. Ben Muhammet Ali, bugün sizlerle birlikte P U B G Mobile Lite arkadaşlar One Man Squad Warehouse'a inişimizi yapacağız. Tam şu ana binaya ineceğim. Buradan böyle yargı dağıtarak çıkmayı düşünüyorum. İnan olursa tabi. Birkaç videodur inmiyordu. İnşallah bu video iner. Harbiden lan şaka maka birkaç videodur buraya kimse inmiyor daha. Bak gene inmemiş, görüyor musun? Vallahi iş işte. Aa indiler lan, geldi. Vallahi biri geldi. Bekle. Nerede oğlum bu? Ayak sesi geldi ama kendisi yok. Ha vallahi sıkar, tamam. Gel abicim, neredesin? Oha kaç kişiler lan bunlar? Tamam sakin. Üst kattalar galiba. Oğlum bunlar nerede? Çatıya mı indi bunlar? Vallahi çatıya inmişler herhalde. Bak geldi biri. Bot lan bu. Tamam bunu boş ver, diğer ikisi nerede? Abi çatıdalar mı harbiden? Aa bu da One Man Squad girmiş. Facia Serhat. Serhat'cığım görüşürüz. Lobiye benden selam söyle. Bu arada şuradan ses geliyor. Galiba bot var. Bota bir arbalet atalım. Bayağıdır arbalet oynamıyoruz lan. İyi de oğlum bu. Dur dur vuramadık. Bu bot silahsız. Yo lan silahı varmış. Ama görükmüyor bizde. Allah Allah. Nereye gidiyor lan bu? Nereye, kime sıkıyor lan bunu? Bot bota savaşıyorlar. Şunu şöyle alayım. Diğer nerede lan? Allah'ım he, ayak sesi bunlardanmış. Bunların ayak sesiymiş lan bunlar. Gel kardeşim kapat. Oğlum şaka maka arabayı kovalıyoruz şimdi. Oğlum dursana, nereye gidiyorsun? Aha vallahi çarptı. Hop. Hadi in in in. İn savaş. Hayır hayır. Abi dur. Dur dur dur. Abi öleceksin mi? Adam ölümsüzlüğü bulmuş, çıldıracağım ya. Şimdi şurada bir drop'umuz var. Drop adam gelmiş. Görmemişlikten geleyim şöyle. Burada. Oh. Oğlum R P G var. Abi sıkma.
Oğlum o bana bir değse var ya. Bomba da yok ki. Bu arada bomba attı galiba da nereye? Yo lan sis atmış, tamam. Abi R P G ile geliyor ya. Gel lan gel. Hop bayılttım. Abi adam R P G ile bile öldüremiyor. Sen direkt bitireyim ben. Böyle R P G oynayanlar direkt bitirin arkadaşlar. Birileri geldi. Kim var? Oha. Dur dur dur. Şöyle bir çalar mıyım sizi? Ya da... Oğlum kan çıkıyor lan. Lan baysana. Sen daha ne bekliyorsun? Hop öldü. Güzel. Thor'u da öldürdük. Şurada bot vardı galiba. Botu da alalım. Bot da bizim ödülümüz gibi bir şey ya herhalde. Botcum bir saniye. O iki bot. Şu birinci bot. Bayılmadım lan o. Oha. Oğlum araba gidiyor lan. Oğlum bot ışınlandı. Oğlum botun interneti kasıyor. O değil de red zone'a gideceğiz. Onun işimiz var. İyi gidiyoruz şu an. Şuradan temiz bir yelek çekelim diyecektim. Adamlar almış bile lan drop'u. Bu arada hemen arkamızda bir bot var. Hemen şurada bir yerde. Aynen. Bu birine mi sıkıyordu? Sanki birine sıktı gibi ama. Neyse. on bir leşimiz var. Son kalan dokuz kişi. İyi gidiyoruz sanki. Bu arada kaç kişiler lan onlar? Biri sıkıyor. Aa tekmiş. Bot değil yalnız bu. Bayıl bakayım. Bu tek galiba. Arkadaşlar var mı? Abicim arkadaşlarım var mı? Öldü lan zaten, Arapmış. Dur bot seni bir alayım. Buradan bir yerden geliyor ses. Vallahi buraya yatmış bak. Ne yapıyorsunuz lan he? Süper Mario'lar. Oğlum bunların arkadaşı nerede?
Hemen dibimde galiba. Hop hop hop. Adam vallahi affetmeyecekti bizi az kalsın. Tamam biz gidelim. Tabi sen de ezmezsem olmaz. Beyler şu an mükemmel gidiyoruz yani bana göre. bir versus bir kaldık. Adamda son iki yoksa net win. Ya son iki varsa win alamayabiliriz. O değil de son A V M'li bir adam vardı lan. Onunla baş başa kalmayak. O değil de maşallah tüm droplardan A V M veriyor. Abi şimdi son adam nerede? Son adam galiba bunların arkadaşıydı. İntikam yemini falan etmiştir yani şu an. Nerede ama? Şimdi onun yerini bulmam lazım ki on yedi leşle maçı tamamlayalım. Abi son adam yok. Aa orada. Hop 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 dur. Ne yapıyorsun lan Super Mario? Abi son adama bir A V M atar mıyız? Abi atamıyorum. Ha attım lan. <laughs> Gerçi bir seviye yeleği varmış zaten, tek yedi. Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. on yedi leşimiz ve bin sekiz yüz otuz hasarımız var. Mükemmel bir maçtı bence. Ee, bir sonraki video için, e, bir sonraki video için nedir ya? Evet arkadaşlar, bu videoyu beğendiyseniz like atıp yorum yapmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay. Dur bir de şöyle bay bay yapayım. Bay bay yok lan. Neyse şöyle yapayım. Tamam, bay bay.